Şöyle genişçe bir tavayı ocağa koydum. Altını tam gaz yaktım. İçine hafiften bir yağ ilave ettim ve bir tane soğanı koyup yağımın içerisine hafifçe öldürmeye başlıyorum. Soğanlar hafiften burada kendilerini bırakmaya başladılar. Şimdi dört tane sivri biberi ince ince doğruyorum. Sonra hafiften sotelenmekte olan soğanın içerisine transfer ediyorum. Ve her ikisini de tavanın içerisinde yavaş yavaş şöyle karıştıra karıştıra birazcık diriliğini almaya başlıyorum. Bir parçacık tuz ekleyeceğim. Küçük bir tutam. Küçük bir tutam da karabiber. Şöyle. Azıcık altını kontrollü bir ısıya alayım ve bunları burada yavaş yavaş terletmeye başlıyorum. Takriben işte yüz yüz elli gram civarında bir pastırmaya ihtiyacınız olacak. Kaç tane artık kaç dilim ediyorsa sizin pastırmanızın boyutuna göre tahminen şurada işte bir yüz gram kadar vardır. yüz yüz elli gram top sizde. Pastırmaları da börek içi olacağı için ortadan ikiye kesiyorum ve mümkün olduğu kadar ince ince doğruyorum. Bakınız şimdi ben tarifin içerisine domates de koyacağım. Fakat domatesi kabuğunu soydum gördüğünüz üzere. Ama tavanın içine domatesi koyarsam eğer ister istemez birazcık bu domatesler kendi suyunu salacak ve kendini bırakacak. O sebepten mütevellit domatesi ben çiğ bırakacağım ve tavadan ayırdığım bu arkadaşlarla daha sonra birleştireceğim. Fakat ben ne kadar bunu kendi haline bıraksam da kabuğu soyulmuş domatesin içindeki şu çekirdekli kısmı birazcık fazla su salacak. O yüzden bu çekirdeklerini şöyle kenara ayırıyorum. Fazla suyundan da kurtarıyorum. Ortadan ikiye sonra dörde böleceksiniz domatesinizi. Sonra şu orta göbek kısmına bıçağınızla bir darbe atıp içindeki hop çekirdekli kısmı ve fazla suyunu çıkartacaksınız. Bir tane domates yeterli çünkü benim domatesim epeyce büyük bir domatesti. Küçükse iki ama bu boyutlarda bir domates için bir gayet yeterli. Şimdi bakınız, iç harç benim için tamam. Şimdi bir kase alıyorum. Tamam. Ve bu hazırladığım iç harcı tamamen bu kasenin içerisine transfer ediyorum. Ve Şöyle hafif bir karıştırıyorum. İlk buharını ve harını alıyorum ki hala sıcak. Şimdi de hiç vakit kaybetmeden hazırladığım, kestiğim, küçük küçük doğradığım domatesi bunun içerisine transfer ediyorum. Bir tur karıştırıyorum. Pastırmamız tuzlu. Pişirirken azıcık da tuz atmıştık. Ekstra bir tuzlama işlemine gerek duymadan buradaki her şey benim için gayet yeterli lezzete geldi. Tezgahınızın üstüne yufkacıdan aldığınız yufkanızı açıyorsunuz. Şöyle ortadan ikiye, sonra ortadan ikiye daha, yani dörde. Ondan sonra da bir kez daha bu kestiklerimin ortasından ikiye bölüp börek haline getiriyorsunuz. Böreklik kesiyorsunuz. Üçgenin geniş kısmı bana, sivri kısmı karşıya bakar vaziyette. Sonra buradaki iç harcım var. İyice soğudu. İçerisine şöyle dolu bir miktar kaşar peyniri koyuyorum iç harcın. İyice soğuduktan sonra ki kaşarı bu safhada eritmesin. İçeride pişerken birazcık lezzet versin kaşar diye. Şöyle dolu bir parça alıyorum. Her aldığım harcın içerisinde her şeyden birazcık olmasına özen gösteriyorum. Tamam. Kaşarı, osu busu. Kenarlardan kapatıyorsunuz. Ondan sonra da istediğiniz boyutta bunu şöyle güzelce sarıyorsunuz. Ve dikkatli vaziyette sarın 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 sarın. En son istiyorsanız uç kısmını birazcık ıslatıp şöyle komple kapatabilirsiniz. Şimdi geliyoruz bunları kızartmaya. Genişçe bir tavayı ocağın üstüne koyuyorum. Altını yakıyorum ve böyle yaklaşık bir litre kadar ayçiçek yağını tavaya alıyorum.